Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu emniyet ventili nedir? Emniyet ventilleri adından da anlaşıldığı gibi sistemin güvenliğini sağlayan ekipmanlardır. Akışkanların kullanıldığı tüm sistemlerde sistemlerin sağlıklı olarak cihaz ve ekipmanların zarar görmeden çalışabilmesi için bu ekipmanların kullanılması zorunludur. Temel görevleri sistemde oluşan yüksek basıncı sistemdeki akışkanı tahliye ederek düşürmek, sistem basıncı normale düştüğü zaman tahliye işlemini durdurmaktır. Emniyet ventillerinin set edildiği bir basınç değeri vardır. Sistem basıncı bu basıncın üstüne çıktığında bir anda deşarj edebildiği gibi oransal olarak da deşarj işlemi gerçekleşebilir. Bu nedenle emniyet ventili seçiminde deşarjı başlama basıncı, deşarjı durdurma basıncı yani çalışma karakteri önem arz eder. Emniyet ventillerini çalışma karakterine göre normal kalkışlı, tam kalkışlı, oransal kalkışlı, karşı basınçlı olarak sınıflandırabiliriz. Emniyet ventillerinin kullanıldıkları sistem, akışkan türü, çalışma sıcaklığı, kontrol yöntemi, kullanılan malzeme gibi birçok detay önem arz eder. Yapı olarak membranlı, yaylı, ağırlık yüklemeli, hidrolik işletimli, pnömatik, pilot işletimli olarak sınıflandırabiliriz. Endüstriyel ve özel uygulamalar hariç en çok membranlı ve yaylı emniyet ventilleri tercih edilir. Emniyet ventili hesaplarında kullanılacak olan sisteme bağlı olarak işletme basıncı, sistem kapasitesi, karşı basınç, sıcaklık, debi, sistemdeki akışkan türü gibi birçok etkeni göz önünde bulundurmak gerekebilir. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tüm mekanik sistemlerle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız YouTube'dan, yorumlardan ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.